MÜSİAD Sakarya Şube Başkanı Yaşar Coşkun'a ait Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda bugün öğle saatlerinde büyük bir patlama meydana geldi. Patlamanın ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bölgeye gelerek bilgi aldı.
Geldik ya, devam devam. Şey yok. Pardon. Devam devam.
Üç bakan ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Fabrikada daha önce benzer şekilde bu büyüklükte olmayan patlamaların olduğunu bildirdiklerini ifade eden Bakan Koca şöyle konuştu.
Üç bakan olarak Hendek'te olan bu patlama sebebiyle gelmiş bulunuyoruz. Burada daha önce benzer şekilde iki bu büyüklükte olmayan patlamanın olduğunu biliyoruz. Şu an hayatını kaybeden dört vatandaşımız oldu. Kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Hastanelerimize, beş toplam hastanemize doksan yedi yaralımız nakledildi. doksan yedi yaralımızın on altı tanesi taburcu edildi. Bir kişi şu an ağır yaralı olarak tedavisi yapılmakta. otuz bir yaşında olan bir vatandaşımız, hastamız. Bunun dışında durumu ciddi olan herhangi bir yaralımız yok.
Havai fişekte çeşitli gazların bulunduğunu hatırlatan Bakan Koca sözlerini şöyle sürdürdü.
Şunu, şunu, şunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi havai fişekte karbondioksit, karbon monoksit, sülfür dioksit gibi gazlar bulunuyor. O nedenle özellikle e, hem tansiyon, solunum sıkıntısı ve benzeri riskli hastalar için önemli olabileceğini düşünüyoruz. Meteorolojik tahminlere göre özellikle yakın bölgenin ilk on iki saatinin önemli olduğunu, bu anlamda maskeli olunması, mümkün mertebe dışarı çıkılmamasını, kapı ve pencerelerin biraz daha kontrollü açılmasını e, öneriyoruz. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın.
Şu anda acaba kaç kişi var fabrikada çalışan olarak?
Çalışan toplam yüz, güvenlikle birlikte yüz seksen, yüz seksen dokuz, yüz seksen altı. Ee, şu an yüz kişiye ulaştığımızı biliyoruz. doksan altı kişi hastanelerde olduğu için. Ee, yirmi kişinin işe gelmediğini biliyoruz. Ee, diğer kişilerle ilgili de Çalışmalarımız devam ediyor.
Yani altmış civarında şu anda haber alınamayan işçi mi var?
altmış civarında ama on beş kişi, on beş hatta yirmi yakın kişinin de erken dönemde sahadan ayrıldığını biliyoruz. Onlara da zaten ulaşılmaya çalışılıyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise enkazda çalışmalar devam etmekte. Tüm ekipler çalışmalarını sürdürüyor şeklinde konuştu.
Çalışmaları yaptı. Ee, hem soğutma çalışmaları hem de e, enkazdaki diğer çalışmalar devam etmektedir. Onun üzerine e, söyleyebilecek bir e, değerlendirme yok. Bütün ekiplerimiz e, çalışmalarını sürdürüyorlar. E, aynı zamanda Sayın Başsavcımızın da e, kontrolünde ve denetiminde elbette ki e, patlamanın nerede meydana geldiği, nasıl meydana geldiğine yönelik çalışmalarda e, bu soğutma çalışmaları bittikten sonra e, değerlendirilip kamuyla paylaşılacaktır. Geçmiş olsun.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk ise şöyle konuştu.
Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Bütün çalışanlarımızın ailelerini tek tek hane ziyaretlerimize başladık. Gerek sosyal yardımlar, sosyal hizmetlerle yanlarındayız. Rabbim bu tür afetlerden e, milletimizi muhafaza eylesin, bir daha yaşatmasın diyoruz.
Sakarya'nın Hendek ilçesinde bulunan havai fişek fabrikasında meydana gelen patlamanın ardından elliye yakın yaralı hastaneye kaldırıldı. Düzce'den destek ekipleri Sakarya'nın Hendek ilçesinde meydana gelen patlama dolayısıyla teyakkuza geçti. Bölgeye Düzce İl Sağlık Müdürlüğü yüz on iki Sağlık Hizmetlerinden dört ekip, Ulusal Medikal Kurtarma ekibinden iki ekip, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nden üç itfaiye aracı ve beraberindeki on dört kişilik ekip, Orman İşletme Müdürlüğü'nden arasöz desteği olmak üzere ekipler bölgeye intikal etti. Yangın helikopterleri de bölgeye sevk edilirken AFAD tarafından yapılan açıklamada endüstriyel bir kaza oldu, radyasyon kaynağı bulunmuyor denildi. Ayrıca Bursa, Kocaeli, Düzce, İstanbul, Bolu AFAD ekipleri ihtiyaç halinde bölgeye gönderilmek üzere hazır bekletiliyor. Fabrikada yüz doksan beş kayıtlı çalışanın bulunduğu, pandemi sebebiyle bu sayının düşük olduğu öğrenildi. Öte yandan fabrikanın planını bilen ve izinde olan işçiler de göreve çağrıldı. on Haziran'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı kararname ile Doktor Zülkif Dağlı'nın Samsun'a atanmasıyla Düzce'de göreve başlayan Vali Cevdet Atay'a hayırlı olsun ziyareti yapan Düzce Televizyonu ekibi yeni valiye hayırlı olsun temennilerinde bulundu. Yönetim Kurulu Başkan Vekili Timur Erdem, Yönetim Kurulu Üyesi ve Televizyon Genel Koordinatörü Mete Şimşek, Yönetim Kurulu Üyesi Atilla Keskin, Program Yapımcısı Mehmet İbrahimoğlu, Sorumlu Müdürü Rahman Çabukel, Haber Müdürü Hümeyra Durna ve muhabir kameraman Selçuk Akyol, Vali Cevdet Atay'ı ziyaret ederek hayırlı olsun temennilerinde bulundu. Göreve başlar başlamaz meydana gelen Gölyaka'daki sel bölgesinde selzedelerle bir araya gelen Vali Atay, Düzce ile ilgili ilk izlenimlerine değinerek Düzce'nin birçok potansiyeli içinde barındıran bir şehir olduğunu ve halkla birlikte şehrin gelişimi için çalışacağını da vurgu yaparak Düzcelilerle birlikte yapacak çok işleri olduğunu vurguladı. Düzce Televizyonu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Timur Erdem ise Düzce T V'nin yayın politikası gereği Düzce'nin menfaatleri doğrultusunda görev yaptıklarını belirterek Düzce'nin yararına yapılacak her türlü çalışmada yer alacaklarını ifade etti. Deva heyetinin yaptığı görüşmeler sonrasında eski belediye başkanı Mehmet Keleş döneminde belediye başkan yardımcılığı görevini üstlenen ve otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti'den belediye başkan aday adaylığında bulunan Murat Caymaz, Deva Partisi Düzce Kurucu İl Başkanlığı görevine getirildi. Partiden yapılan açıklamada Deva Partisi Düzce Kurucu İl Başkanı Murat Caymaz'ı tebrik ediyor. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Partimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun ifadeleri kullanıldı. Düzce'de içinde şehir stadyumu, askerlik şubesi on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın bulunduğu alana Düzce Belediyesi Millet Bahçesi yapmak için proje geliştirdi. Proje içerisinde Düzce'nin ilk ortaokulu olan Mustafa Kemal Ortaokulu'nun da bulunması velileri düşündürmeye başladı. Ortaokulda eğitim gören öğrencilerin velileri okul bahçesinde toplanarak basın açıklamasında bulundu. Mustafa Kemal Ortaokulu bahçesinde toplanan veliler, belediye başkanından Millet Bahçesi projesi hayata geçirilinceye kadar halen eğitim gördükleri ortaokulda çocuklarının eğitime devam etmesini isteyerek öğrencileri taşınması planlanan eski sanayi sitesi içerisindeki Çıraklık Eğitim Merkezi'nin fiziki olarak yetersiz olduğunu dile getirdiler.
Yıkım kararı Düzce Belediyesi'nin planlamakta olduğu Millet Bahçesi ile ilgilidir. Millet Bahçesi'nin yapımı zaten iki yıl sürecektir. İki yıl boyunca zaten bizim yeni binamız da bitmiş olacaktır. Bu iki yılda biz burada kalmak istiyoruz. Millet Bahçesi'ne tabii ki karşı değiliz ve belediyemizin destekçisiyiz ama iki yıl bize süre, yeni binamız taşınana kadar burada kalmalıyız. Lütfen bize yardım edin. Yapılması planlanan Millet Bahçesi'ne ve Düzce Belediye'mizin hizmetlerinin hiçbirine karşı değiliz. Fakat e, çocuklarımız şu anki imkandan daha kötü bir okulda iki yıl eğitim yapmak zorunda kalacaklar. Burada hem sınıf sayımız yeterli değil, hem sekiz tane laboratuvarımızı kullanamayacağız. Ve benzin istasyonunun yanında ve sanayinin içinde bir okula gideceğiz. Tüm Düzce Mustafa Kemal Ortaokul velileri olarak iki yıl bize yapılması planlanan yeni okula kadar burada kendi binamızda kalmayı, özellikle bu salgın sürecinde kendi binamızda kalmayı istiyoruz. Lütfen değerli büyüğümüz Cumhurbaşkanımız sesimize kulak versin. bin beş yüz tane öğrencisi olan bin beş yüz öğrenciyi mağdur etmesin.
İsim soy isim nedir?
Benim adım Dursun Küçük. Ben okulumuzda altı E sınıfındaydım.
Hı hı.
Ee, okulumuzun yıkılması zaten planlanıyordu. Fakat bize yeni bir bina yapacaklardı. Çıraklık Eğitim Merkezi'nin binasına taşıyacaklarmış. Biz şu anda benim sınıfımda otuz altı öğrenci var ve sabahçı öğrenci şeklindeyiz. Okulumuzda da on sekiz tane derslik var. O okulda on beş tane derslik varken biz o okula nasıl sığacağız gerçekten çok merak ediyorum. Ve okulun yanında sanayi var. Hani e, ben o okula taşınmak istemiyorum. Lütfen bu okulu yıkmayın.
Çok kaldırma onu Selçuk Bey.
Tamam abi.
Buyurun. Buyurun.
Biz e, geçmiş ve gelecek değerlerini bilen, ahlaklı, kolay kanmayan öğrenci yetiştiriyoruz. Ve çocuklarımızı eğitim kalitesi çok güzel okul olan, sacın üç ayağının oturduğu bu okula emanet ettik, devletimize emanet ettik. Bu çocukların bunu hak ettiğini düşünmüyoruz. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Pandemi sürecinde öğren ikili eğitim okulumuz, öğrencilerin sınıflarının ikiye bölünmesi gibi bir şeyler planlanırken, düşünülürken hazır okul binasının yıkılmasını e, kabul etmiyoruz. Mağdur olmak istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza çocuklarımızın mesajını iletmek istiyoruz.
E, şu an e, gerçekten üzüntülüyüz. Okulumuzun yıkılmasını istemiyoruz. Çünkü e, yıkıldıktan sonra, yani daha doğrusu yıkılmadan bizi taşıyacakları yer eğitim öğretime hiç e, müsait değil. Sanayinin içinde, sanayinin dibinde daha doğrusu. Oradan her türlü gelecek gürültüden ve çocuklarımızı psikolojik olarak etkileyecek her türlü etkiden çocuklarımız zaten e, şu an zor bir süreçten geçiyorlar. Bildiğimiz gibi pandemi döneminde yaşıyoruz. Zaten psikolojileri çok normal değil. Oraya gittikleri zaman daha da kötü olacak. Kendi okullarından ayrılacaklar. Birinci olarak bunu istemiyoruz. Ayrıca altyapı olarak hiç uygun bize değil. Derslik sayısı olarak bize uygun değil. Şu anki okulumuzdan daha az derslik var orada. Tüm ülkede eğitim için ne bileyim yani sınıf mevcutları azaltmaya çalışırken bizi daha kalabalık bir okula sokmak istiyorlar mecburen. Biz bunları istemiyoruz. Bizim istediğimiz sadece burada sürekli kalmak da değil. Zaten bize bir okul yapılacak diye söylendi. Biliyoruz, biz de daha güzel bir okula gitmek istiyoruz. Biz sadece bu süre içerisinde burada kalmak istiyoruz. Yani zaten o millet bahçesi yapılacak, illaki yapılsın. Buna da ihtiyacımız var. Ama yapılasıya kadar biz e, o zaman zarfında kendi okulumuzda kalmak istiyoruz. Buradan direkt yeni okulumuza gitmek istiyoruz. İsteğimiz budur yani sadece.
Düzce Spor Lisesi'nde iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında altmış öğrenci için kontenjan açıldı. Türkiye'nin dört bir yanından Düzce'deki Spor Lisesi yetenek sınavlarına üç yüz dokuz öğrenci başvuru yaptı. Koronavirüs salgını nedeniyle daha önce beş günde yapılan özel yetenek sınavları on güne çıkarıldı. Öğrenciler gruplara ayrılarak randevular verildi. Randevu sırası gelen öğrenciler aileleriyle birlikte okula gelirken girişte sosyal mesafe, maske ve hijyen kontrolleri yapılıyor. Okulun spor salonunda yapılan kondisyon sınavına ise sadece aday öğrenciler alınırken veliler kapıda bekletiliyor. Okula başvurularsa bu sene rekor dereceye ulaştı. Düzce Spor Lisesi'nde açılan altmış kişilik kontenjana girebilmek için çaba sarf eden öğrenciler arasında yer alan Sudenaz Yılmaz şöyle konuştu.
Güzeldi yani, beklediğimden iyi yaptım.
Ee, eğer diğer gireceklerimi de iyi yaparsam iyi olabilir. Parkuru önceden denedim. Elimden geldiği kadar yaptım. Ee, sonra sınava girdim. Yani kendimden beklediğim dereceyi de yaptım.
Okula altmış öğrenci alınacağını belirten Düzce Spor Lisesi Müdürü Gökmen Zeki şunları söyledi.
Öncelikle e, okulumuz e, bu süreçte altmış öğrenci alacak. Üçüncü yılımız. üç yıldır da okulumuza artan bir e, başvuru oranı var. İlk yıl bu oran yüz yirmi civarındayken ikinci yıl iki yüz, bu yıl ise üç yüz dokuz e, seviyesinde. Bu il bazında e, il nüfusu oranına baktığınızda, ortaokula mezun olan öğrencilere baktığınızda e, hakikaten e, hem civar illere hem Türkiye genelinde başvuru sayısı olarak bizim yüzlerimizi güldürdü. Çok, e, okulumuzda çok büyük bir ilgi var. Bu anlamda e, hem velilerimize hem de e, başta bu e, sürece hazırlayan beden öğretmenlerimize, bize katkı sunan tüm beden öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. E, Covid dolayısıyla hem başvuru süreci uzatıldı hem de sınav süresi, süreci uzatıldı. Eskiden beş gün olan sınav süreci şu an on gün uzatıldı. Biz de e, bu kapsamda tüm pandemi dolayısıyla Covid on dokuzda bütün önlemlerimizi aldık. Randevu sistemine geçtik. üç yüz dokuz öğrenciyi dört güne böldük. E, birinci aşama ve ikinci aşama şeklinde yapacağız. İkinci dört günde de e, öğrencilerin diğer yetenek sınavı parkurlarını alacağız. Ve dokuzuncu ve onuncu günlerde de bunların e, değerlendirmesi, notlarının hesaplanması işlemine geçilecek. Öncelikle e, ilk gün ne yapıyorlar? Bu aşağıda gördüğünüz koordinasyon parkuru var. Bu koordinasyon parkuruna giriyorlar. Bu e, sınavı etkileyen en büyük e, sportif yetenek testlerimizden bir tanesi. Bunun sonrasında ilk günün sonunda dışarıda kum havuzumuzda durarak uzun atlıyorlar ve ilk gün sınavla bitiyorlar. Tekrar ikinci etapta yine okula geliyorlar. Yine salonumuzda yirmi metre koşusu yaptıktan sonra e, müzik sınıfımızda e, müzik öğretmenimizin eşliğinde ritim sınavına giriyorlar. Bu şekilde yetenek sınavı puanı oluşuyor. Tabii ki bu sene e, özellikle Sakarya ve Bolu'dan e, bizim okulumuza talepler olduğu gibi bizim okulumuzdan da e, bizim ilimizden de diğer illere gidenler oldu şöyle. Çünkü bizim ilimizdeki başvuru çevre illere göre çok fazla. E, öğrenciler ka-, burayı kazanamayacağını, başvurunun çok olduğundan dolayı işte farklı illere, e, Karabük gibi, Zonguldak gibi farklı illere gide-, gidenler oldu. Bunları duyduk.
Düzce Spor Lisesi'ne iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı için doksan ikisi kız, iki yüz on yedisi erkek olmak üzere toplamda üç yüz dokuz öğrenci başvuruda bulundu. Sınav sonuçları on üç Temmuz'da okulun internet sitesinden yayınlanacak. Her çocuğun ilkokula başlamadan önce en az bir yıl okul öncesi eğitim almış olmasını sağlamak ve öncelikle bir sonraki eğitim ve öğretim yılında zorunlu eğitime başlayacak olan elli yedi, elli yedi ile altmış sekiz aylık çocukların Okul öncesi eğitim kurumlarına kaydedilmesi amacıyla iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında başlatılan okul öncesi alan taramaları son dört yıldır Düzce'de de devam ediyor. İl genelinde yapılan alan İl genelinde yapılan alan taramaları kapsamında okul öncesi yaşlara göre kaydı olmayan çocuklara ilişkin bilgiler okul müdürlüklerine gönderilerek okula kayıtlı olmayan ve öncelikle bir sonraki eğitim öğretim hayatını zorunlu eğitime başlayacak olan elli yedi ila altmış sekiz aylık çocuklarla ayrıca fiziki imkanları yeterli olan anaokulu ve uygulama sınıfı öğrencileri için otuz altı ila elli altı aylık çocuklar ve ana sınıfları için kırk beş ila elli altı aylık çocuklara ilişkin listeler okul müdürlükleri tarafından okulun öğrenci alacağı çevrede ikamet eden çocuklar itibariyle tek tek değerlendiriliyor. Her çocuk için yapılan ziyaretler ayrı ayrı tutanak altına alınarak dosya halinde ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri ve Merkez İlçe Okul Müdürleri tarafından bizzat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim ediliyor. İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit Başkanlığı'nda komisyon üyesi okul müdürleriyle değerlendirme toplantıları gerçekleştiriliyor. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında başlatılan okul öncesi alan taramaları kapsamında yapılan çalışmalar, yeni yapılan bina ve yeni açılan ana sınıfları sayesinde beş bin beş yüz elli beş olan okul öncesi öğrenci sayısı iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında sekiz bin yedi yüz yirmi iki rakamına ulaştı. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Düzce ve çevresi Basra alçak basıncı nedeniyle sıcak havanın etkisinde kalacağı tahmin ediliyor. Bölgede yağış beklenmezken havanın genellikle az bulutlu ve açık olması öngörülüyor. Bölgede mevsim normallerinin birkaç derece üzerinde seyreden hava sıcaklarının bugünden itibaren hafta ortasına kadar daha da artacağı ve mevsim normallerinin beş ila yedi derece üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Düzce'de hafta sonundan itibaren bir haftalık süreçte yağış beklenmezken sıcaklığın otuz bir ila otuz üç dereceleri arasında seyredeceği öngörülüyor. Kentte havanın parçalı ve az bulutlu geçmesi bekleniyor. Kaza öğlen saatlerinde T E M Otoyolu Bolu Dağı mevkiinde meydana geldi. Ankara istikametine gitmekte olan Hüseyin O idaresindeki jip, aynı istikamete gitmekte olan Latif O idaresindeki tıra arkadan çarptı. Aşırı hızlı olduğu tahmin edilen lüks araç tırın altına girdi. Kazada sürücü Hüseyin O ve yanında bulunan Kamil B aracın ön tarafında sıkışarak hayatlarını kaybederken aracın arka tarafında bulunan Asiye T ağır yaralandı. Yaralı kadın yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından araçtan çıkarılarak tedavi edilmek üzere Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı.
Ben yedi yüz dedim de o on bir altı şey yirmi dört altı falan dedim. Şey, tamamen şey yaptım. Ben söyledim onu. on bir artı yedi yüz.
Çıkartılan ceset Hüseyin Vatansever.
Şey,
Diğerini göremediğim için tanıyamıyorum. Bir şey diyemiyorum diğeri için.
abi kimlik numarası önemli ya.
Musa, şey alın.
Diğer yandan araçta sıkışarak hayatını kaybeden iki kişi ise Düzce İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı çalışma sonrasında araçtan çıkarıldı. Kaza nedeniyle T E M otoyolu Ankara istikametine trafik tek şeritten verilirken kazada hayatını kaybeden kişilerin Abant'ta yapılacak bir toplantıya gittikleri öğrenildi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Hüseyin abinin cebindedir. Arkadaşlar şu an ailelerine bilgi verecekler.
Ailelerinin irtibat telefonları var mı?
İşte yok. Oradaki arkadaşlarım var. Abant'taki arkadaşlarım var. Onlar bilgi, bilgilendirme yapacaklar.
Onlara hemen karakola bildirin kimlik bilgilerinden.
Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğinin ekonomiye kazandırılması ve buna dayalı geleneksel bilgilerin derlenerek kayıt altına alınması amacıyla biyolojik çeşitliliğe dayalı geleneksel bilginin kayıt altına alınması projesi yürütülüyor. Düzce'deki bitki, hayvan ve türevleri gibi biyolojik çeşitlilik unsurlarının sağlık, beslenme, endüstriyel, tarım, hayvancılık amaçlı geleneksel kullanımlarının tespitine ve kayıtlarına yönelik botanik, enbotanik, zooloji ve sosyal bilimler uzmanlarınca en az kırk köyde iki yıl devam edecek olan çalışmalara başlandı. Bu kapsamda Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nce çalışma başlatılarak incelemelerde bulunuldu. Projeyle biyolojik çeşitliliğin ekonomiye kazandırılması, buna dayalı geleneksel bilginin derlenmesi, kayıt altına alınarak korunması ve bu bilgilere erişimin düzenlenmesi hedefleniyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen uyuşturucu operasyonunda şehir merkezinde torbacılık yaptığı tespit edilen dört şahıs düzenlenen operasyon sonucunda yakalandı. Yakalanan şüphelilerin evlerinde ve üstlerinde yapılan incelemelerde yirmi sekiz gram metamfetamin, iki adet ekstazi hap, dört gram esrar, bir adet hassas terazi ve on sekiz adet tabanca fişeği ele geçirildi. Şahıslar tamamlanan işlemlerinin ardından uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan sevk edildikleri sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma kapsamında işlem yapılan şahıslardan uyuşturucu madde aldığı tespit edilen yedi şahıs hakkında ise uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan adli işlem uygulandı.